Herkes gelebilir.
Ne için buradasınız?
Abi biz ne için buradayız? Biz zam istiyoruz. Yemek sepeti Banabi'den zam istiyoruz abicim, bu kadar.
Hakkımızı istiyoruz. Zam da değil, hakkımızı.
Hakkımızı istiyoruz, zam.
yedi yirmi dört çalışan
Biz ayın, biz pandemi sürecinde durmadan çalışıp gün, günde altmış yetmiş paket atan arkadaşlar olarak hepimiz iki senedir, üç senedir çalışan arkadaşlarız. Bize e, pandemi döneminde yüklendiler. Günde altmış paket, yetmiş paket, e, seksen paket e, üstüne mobbing uygulandı, uygulandı.
Hocam.
Ondan sonra bize gelip e, dediler ki e, siz dediler işte esnaf kurye sistemine geçeceksiniz. Neden dedik? Yok dediler ki onlar daha iyi paket atıyor.
daha
Onlar daha uygun. Yok işte ona biz on lira veriyoruz. İşte Afganistanlısını, Suriyelisini çalıştırıyoruz dediler. Ee, ama siz dediler bize fazla paraya mal oluyorsunuz. İşte bir, bir kurye bize şirkete yirmi beş otuz liraya mal oluyor. Fakat esnaf kurye bize on liraya mal oluyor. Niye? Çünkü sigortasını yapmıyor. Adamın yemeğini vermiyor. Adam sigorta yok, ehliyet yok. Suriyeli, Afganistanlı gelip paket atıyor. Ayın birine kadar bekledik, zam olsun istedik. Hani bir e, sonuçta şirket elemanıyız. Bizi tutacaklar, destekleyecekler. Zam bekliyoruz. Adamlar bize zam yapmadı. Depo personeline yüzde kırk zam yapmış ama bize yapmıyor. Neden? İşte e, yapmayacağız.
Bizi çıkartmaya çalışıyorlar.
Bize işte mobbing, e, siz işten çıkartılın, e, çıkın, işte e, esnaf kuryeye gelin falan filan. Kardeşim bizim de bildiğiniz gibi İstanbul, İzmir, Eskişehir buralarda e, büyük bir destek alarak, buradaki gibi değil tabi. E, herkes kontak kapattı, iş durdurdu, eylem yapılıyor. Bugün dördüncü gün. Biz eylemlerimize Ankara'da da onlara destek vererek devam ediyoruz.
Ses yok.
Biz dediğim gibi kardeşlerim sadece zam, zam ve esnaf sistemine hayır diyoruz. Bunun dışında bir talebimiz yok. Zaten daha önce sendikaya üye olduk. Bir buçuk sene önce sendikaya üye olduk. Bir gecede evrakta sahtecilik yapıp iş kolunu değiştirdiler kardeşlerim.
İş kolunu değiştirdi.
Ne oldu? Üyeliklerimiz iptal oldu. Bunu da Türkiye'de öğrendik ki ilk defa Banabi yapmış. Banabi tek ger- gerçekleştirmiş bunu. Sendikalı olmamızı istemediler. Tek talebimiz var. Burada bütün arkadaşlarımız, bütün destek veren herkesten Allah razı olsun. Zam istiyoruz.
Zam olana kadar, esnaf sistemi bitene kadar da eylemimize devam edeceğiz. Direneceğiz, kazanacağız inşallah kardeşlerim.
Ferhat, bir sorum olacak benim.
Buyurun.
Ee, yani sivil toplum kuruluşları, sendikalar veya partiden gelen arkadaşlar var. Bunlar da dayanışmak istemiyor musun? Niye bizleri uzaklaştırmak istiyorlar?
Kesinlikle istiyoruz. Abicim bize destek veren herkes, herkes yanımızda durabilir. Sivil halk da durabilir. Sendika da durabilir. Herkes durabilir. Biz zaten sesimizi onların dayanışmasıyla duyurabiliriz kardeşim.
Çünkü biliyorsunuz ki dire- direnişler böyle daha etkili olacaktı.
Biz üç kişiyle duyuramayız. Biz destek olursa, direniş olursa, birlik olursa sesimizi duyurabiliriz. Onun dışında duyuramayız kardeşlerim. Herkes bize destek versin, bizi duysun, bizi görsün istiyoruz. Zam istiyoruz. Bize zam yapılmadı. Ülke şartlarında görüyorsunuz ablacığım, her şeye zam gelmiş. Geçinemiyoruz. Bizim sektörde biraz daha fazla para almamız gerekiyor. Öyle ki zaten. Ama bunu bize bana bir yapmadı. Getir firması yaptı, Trendyol yaptı. Fakat Yemek Sepeti bana bir yapmadı. Kesinlikle zam istiyoruz. Hakkımız neyse onu istiyoruz. Hakkımız verilsin istiyoruz. Onun için de eyleme devam edeceğiz.